Söylüyorum. Kemalizm bu devletin dinidir. Laiklik bu devletin dinidir. Ve bu toplum, üzülerek söylüyorum, maalesef tevhidle tanışmamıştır ve yoğun bir pagan kültürünün inancının içerisindedir. Bu e, bir konu var Samsun'da, onunla alakalı kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Dün Samsun'da e, eğer haber doğruysa iki tane şahıs e, Mustafa Kemal'in o at üstündeki e, heykelini ayaklarını işte halat bağlayarak e, yıkmaya çalışmışlar. Ben haberi naklediyorum. Daha emin değilim yani bu olay böyle mi olmuş? E, sonra yıkamayınca oradan e, ayrılmışlar, kaçmışlar daha doğrusu. Sonra bunu haber alan e, Atatürk'ün askerleri, e, müritleri, kulları e, dün gördünüz mü? Tavaf ediyorlar. Şimdi tabii ben şunu tas tasvip etmem. Biz bunu defalarca söyledik. İlahlarına sövmeyeceğiz. Kimseye hakaret etmeyeceğiz, alay etmeyeceğiz. Ama küfrün, şirkin, zulmün her çeşidinden teberri edeceğiz. Yani onlarla aramıza duvar öreceğiz. Biz onlardan beri olduğumuzu söyleyeceğiz. Bakın kardeşler, üzülerek söylüyorum. Kemalizm bu devletin dinidir. Laiklik bu devletin dinidir. Ve bu toplum, üzülerek söylüyorum, maalesef tevhidle tanışmamıştır ve yoğun bir pagan kültürünün inancının içerisindedir. Ondan sonra işte biz bu topluma tabii acıyoruz, merhamet ediyoruz, edeceğiz. Ötekileştirelim demiyorum. Ama farkında mısınız kardeşler? Adamlar ilahlarına, Rablarına nasıl sahip çıktılar? Eğer Samsun'da ya da başka bir yerde bir Müslümanın Kur'an kursu kapatılıyor olsaydı, orada Müslümanlar e, yaka paça gözaltına alınsaydı, mavzerlerle saldırılsaydı, Müslümanlar bir araya gelirler miydi? Biz kendi değerlerimizi koruyabiliyor muyuz? Bakın ehli küfür ne yapıyor? İlahlarına laf söyletmiyorlar. Çünkü Mustafa Kemal onlar için yeri geldiğinde ilahtır, yeri geldiğinde Resul'dür. Anıtkabir mabetleridir. Nutuk kutsal kitaplarıdır. onuncu yıl marşları ilahileridir. Yılmaz Özdil de Cübbeli Ahmetleridir. Yani e, tamamen bir dindir. Öyle mezhep, tarikat falan da değildir. Ve Kemalizm dini maalesef toplumları idare eden şahıslar başta olmak üzere toplumun din anlayışını kuşatmıştır. Ve biz hala mezarda küfrün içerisinde ölmüş, Allah'ın dinine savaş açmış, Resulullah'la alay etmiş, Allah'ın diniyle alay etmiş insanların getirdiği dinle yönetiliyoruz.
Ve hala Müslüman olmanın keyfini çatıyoruz. Hala bu yasalarla yönetilen, yöneten insanları kurtarıcı görüyoruz, halife görüyoruz, Müslüman görüyoruz ve halimizin resmi budur. Adam kendi ilahına sahip çıkıyor. Sen kendi değerlerine sahip çıkıyor musun? Bakın küfür kendi içerisinde ne kadar samimi, ne kadar kararlı. Adamlar boy gösterisi yapıyorlar. Geceliğin nöbet tutmuşlar. Yüzlerce belki binlerce meşaleler yakmışlar. Yani şunu diyorlar. Kemalizm bizim dinimizdir. Mustafa Kemal bizim ilahımızdır. Size vermeyiz. Siz bu hükmün altında yaşayacaksınız. Ondan sonra çıkacak birileri bin dokuz yüz yirmi üçten geriye dönüş yoktur. Laiklik dine aykırı değildir. Ondan sonra on, on bir, on iki yaşında başta Kürtlerin mazlum çocukları olmak üzere Mustafa Kemal'e secde ettireceksiniz. İşte on Kasım'da gördünüz arkadaşlar. Mısır çarşısında adam saygı duruşunda durmadı diye linç ettiler adamı. İYİ Parti'nin milletvekili o esnafı gitti orada tebrik etti. Bakın durum bu kadar açıktır. Yani siz Allah'ın dinini vahyi çıkıp bir haykırın. on Kasım törenlerinde, onların ibadet ritüellerinde hareket edebiliyor musunuz? Onların kutsal marşlarında hareket edebiliyor musunuz? O cesaretiniz var mı? Allah'la sizin aranızda. Ama biz hala bu yönüyle bastırılmış bir haldeyiz. Ve bakın ehli küfür kendi dinine sahip çıkıyor. Allah bizlere de dinimize, değerlerimize sahip çıkmayı, bu uğurda küfrün, zulmün, tuğyanın her çeşidinden teberri ederek Allah'a hakkıyla iman edip bu uğurda ölmeyi bizlere nasip eylesin.